Bütün rakı ve diğer içki firmaları son reklamlarını yapıyorlar ve aslında reklam dünyasına veda ediyorlar ve bütün bu dünya dark marketing'e dönüyor.
Bu tarz küçük arkadaşlar sizin projenizde aslında bir nevi kontrolörlük görevini de üstlenebiliyorlar. Bu ve benzeri hani birçok imkanımız varken bunları projemizde ya da projelerimizde hep birlikte gelecekte nasıl onlara aktör olmaları için şans verebiliriz sorusu bence aktif olarak devam ediyor.
Mimar olarak neredeyse bir problem çözücü gibi her birinin çözülmesi bekleniyor sizden. Dolayısıyla öncelikle neredeyse olmayan bir problemi yaratıp ardından onu çözüp onu da sonra ikna etmeniz ve ikna ettikten sonra da bu yapıyı gerçekleştirmeniz bekleniyor.